Zıpla zıpla gel çekirge. Bara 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 çekirge.
<laughs> Bir zıplasana.
Aa Eymen ne yapıyorsun oğlum?
Bir zıpla zıpla. Doğukan bir zıpla.
Beyler kabağımı.
Aynı anda zıplayak beyler. 1, 2, 3.
Tamam 1 2 3. Hadi aynı anda yatalım. 1 2 3. Ayo. <laughs>
Arkadaşlar herkese bak Eymen geçiyor bak. Selam Johalisi. <laughs>
Hadi başlıyorum. La oğlum bak video kaydı hala açık. Kaç gigabyte olmuştur şimdi. Hepinize yepyeni videodan daha selamlar arkadaşlar. Oğlum biz ne yapacaktık lan? Hepinize yepyeni videodan daha selamlar arkadaşlar. Bugün sonoyuncu yeni gelen Among Us modunu oynayacağız. Yanımda Doğukan ve Samet var. Hoş geldiniz.
Merhaba kardeşim.
Kardeşim hoş bulduk.
Merhaba.
Arkadaşlar video like atın yoksa sinirleniyorum.
<laughs> Bakayım nasıl sinirleniyorsun.
Merhaba.
Böyle kardeşim.
Neyse arkadaşlar, umarım eğlenirsiniz. Hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Evet bak, ilk elden imposter olma oyununa hoş geldiniz.
İmpostor olma taktiği al.
<laughs> Al sana imposter.
Görevim nerede abi benim? Oğlum bu venti kırmaya çalışıyor.
Beyler.
Ne yapıyor bu sarı?
<laughs> Kanka oyuna yeni başlamışımdır.
Benim benim benim. Benim oğlum benim. <laughs>
Lan Jüpiter hangisi ha?
Kanka bu yeşil beni çok korkutuyor. Görevimi değiştirdim abi ben ya. Yolumu değiştirdim.
Sarı olabilir.
<laughs> Sarı da Okan oğlum. Aga medyan 15-20 MC gitti.
Abi bak bu kadar basit, easy.
Impostermuş.
Oo, cici.
Adamı böyle astırırlar kardeş. Oğlum bak diğer imposter Samet ha.
Samet kanka imposter sen söyle bu oyunu kazan kardeşim.
Aha sabotaj verdi.
Aa! Kapılar!
Kapıyı kapattı biri.
Aa!
<laughs>
Ses için özür dilerim. Kanka siyah.
Yeşil kanka, kapalı yeşil.
Aynen bu arada kanka o şerefsizlik var onda. Emre sen de yardımcı ol, yeşil eleyelim kanka.
Arkadaşlar yeşili eleyin. Ama açık olan.
Beni biri kapattıydı. Kanka bu değilse Mert. <laughs>
Yeşile geçirdiler kanka. Oha lan herkes yeşile verdi.
Aynen bak.
Aa!
Bak. Bak kanka şu anda yeşil gördün mü?
Bak hani katildi?
Aha.
Oğlum yazılar okunmuyor ki.
Nasıl okunmuyor oğlum, siz kör müsünüz?
Oğlum kamerayı göremiyorsun ki. Kamerayı değiştir.
Beyler!
Ne oldu? Aa mavi gitmiş.
Imposter kanka siyah. Ben dedim bak.
Siyah değilse mor.
Tamam abi o zaman moru asıyoruz.
Oğlum bu Eymen imposter lan.
Aynen kanka, moru asıyoruz o zaman.
Eymen imposter, Eymen imposter, Eymen imposter, Eymen imposter.
<laughs> Bir dakika ben bak normal Among
Ver abi başlık çıkarmasın. Başlık çıkarmasın, ver ver başlık.
Us oynadığımız zaman da yapıyorsun bunu. Yemiyorlar. Artık kimse yemiyor kanka.
Hadi öldür lan beni adam sen. Adamlara mı?
<laughs>
Aa! Beyler mor mor. Mor katil. Oh canıma değsin.
Öldürdü mü?
Aynen öldürdü. Bilerekten yaptım öldürsün diye. Bas kanka şimdi basın düğmeye gidin basın beyler.
Allah! Allah koş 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 koş.
Ve arkadaşlar Among Us Tarihindeki ilk winimizi alıyoruz.
Abi bak easy. Bir oyun en fazla bu kadar basit olabilirdi yani.
Sen hangi renksin?
Tamam. Oğlum Doğukan imposter mısın lan? Kanka ben yeşilim galiba.
Ne oluyor burada?
Aha.
Yes be!
Aa! Bir dakika, kimdi?
Yes be!
Samet sen miydin?
Bendim kardeşim. Bendim kardeşim.
Vay hain.
Ay.
Bak 17 ile nasıl katil olunur oynat bakalım. Hazır mısın? Allah belanı vermesin. Kime veriyoruz?
Kim? Kim abi?
Pembe mi?
Pembe verin kanka, pembe verin beni.
Emin misin kanka?
Aynen kanka ya, <laughs> verin verin. Oh.
Hadi bakalım verdik. İnşallah doğrudur.
Verdim kardeşim.
Beyler nasıl tutturdum ama salladım abi, biliyor musunuz?
Kaç göreviniz kaldı lan? Benim görevim bitti neredeyse.
Yazıyor mu? Hayda. Ne yapıyorsunuz oğlum? Mavi diyor.
Beyler dediğim.
Mavi. Oğlum mavi benim lan. Mavi arkadaşımı öldürdü. Öyle, ne alaka? Doğukan adamı mı öldürdün sen?
Oğlum mavi Doğukan. Lan Doğukan arkadaşını mı sattın yoksa?
Doğukan adamı niye öldürdün?
Oğlum niye satayım ya? Niye satayım oğlum?
Tamam kanka, tamam ver o
Ben değilim.
Evet.
zaman kanka, yeşile ver.
Kanka ben değilim vallahi ben değilim. Ben niye arkadaşımı satayım oğlum?
Kimse atılmadı mı?
Kimse. Ben sizi öldüreceğim ha. <laughs> Şaka yaptım. Kanka ben yalan söylüyorum, şaka yaptım ya.
Lan! Mavili vente girdi.
Yalan söyleme lan.
Oğlum Doğukan
Eymen imposter bu arada.
kanka ben mavi değilim ki, ne alaka?
Mavi açık mavi.
Aha.
Sabotajı kesti şimdi Eymen şerefsiz.
<laughs> Gel lan buraya.
Oğlum yeşili öldürmüş.
Gel buraya.
Oğlum şu sabotajı.
Hayır.
Ben seni niye vuramıyorum? <laughs> Öl lan.
Abi dur. Kanka dur valla.
Öl lan. Cooldown'u kaçtı.
Kanka bir şey anlatacağım.
<laughs> Hadi ne anlatacaksın?
Bir şey anlatacağım kanka.
Tamam bak ne anlatacaksın?
Gideceğim şimdi şeye basacağım. <laughs> Seni satacağım kardeşim.
Lan gel gel lan buraya.
<laughs>
Doğukan hakkını helal et kardeşim, kusura bakma.
Aa! Kanka yapma bak. Ben sana oyunu kazandıracağım. Söz veriyorum. Oyunu kazandıracağım.
Oh.
Söz mü? Söz mü?
Söz lan vallahi.
Kafeterya.
Tık.
Ben kazandırmayacağım.
Vallahi. Vallahi söz kanka.
Ben kazandırmayacağım kardeşim.
Neredesin lan sen?
Ben de beni de al.
Gel lan sen buraya.
Beni de al. Bente beni de al. Beni de al Bente.
<laughs> Alayım kanka ben.
Oğlum burada herkes.
Batuhan katil.
Hadi bir şerefsizlik, hadi bir şerefsizlik yapalım.
<laughs>
<laughs>
Batuhan katil. Kendine verdi. Ah be. Başlık çıkacaktı.
Skip geçti.
Kanka.
Aa, crewmate miymiş o?
F5'te basılmıyor ki.
Evet. O yüzden kaçaman kurtulaman kardeş. Tak tık tık yat
Hop.
Kanka sürenin gelmesi lazım ya.
aşağı. Bir şey diyeceğim abi, çok kolaydı.
Ağzına şaplat.
Ben hayatımda bu kadar kolay bir Among Us oyunu oynamadım.
Çok eğlenceliydi ama.
Eğlenceliydi ama kolaydı kardeşim bak.
Ya kanka. Hayır ben de impostor.
Şöyle bir gerçek var ki kolaydı.
Aleyküm selam.
Beyler katil değilsiniz değil mi lan?
<laughs> Yok kardeşim ne kadar. Oğlum bu videoda bize geldi. <laughs> Aa, aa, burada kim?
Ne oldu? <laughs> Oğlum Samet neden hemen oy verdin? Kim? Nerede buldular ki cesedi?
Oha. Oğlum gördün mü orada şeyi? Kimin şeyi? Sarıyı sarıyı. Sarı.
Kimdi lan diyor. Oğlum adamın rengine bakmadan mı report ediyorlar?
Kanka ben report ettim galiba. Aynen ben report ettim. Sarı gözümün önünde öldürdü.
Sarı mı? Emin misin?
Kanka sarıya veriyoruz.
İyi bakalım.
Kardeşim sarı net değilse benim bak. Ya mallar ya.
Vay şerefsiz.
Abi. <laughs> Abi gir. Abi ya. Oğlum yok böyle bir şey ya. <laughs> Lan bana niye oy verdiniz siz? Zaten üçümüz versek adam asılıyor.
Mal herkes sana verdi. Ben sana vermedim ki.
Ay.
Beyler bence şey yapalım ya. Ne oluyor lan? Ha? Sen hangi renktin?
Bilmiyorum kanka, maviyim. Benim az görevim kaldı ha.
Benimki bitti, 2 tane var.
Kardeşim sabotajı çözmek farz-ı kifaye oldu o zaman. Mesela arkamdan imposter geldi diyelim ki, ne yapacağız?
Kanka onu da izleyeceksin işte ama aslında güzel olmuş bir yandan. Ne oldu lan?
Aha.
Aha. <laughs>
<laughs> Sen misin lan Doğukan, doğruyu söyle.
Ana!
Ben değilim.
Yeşil Eymen'miş lan. Allah çözüm başka biri zannettim.
Ha kanka, kanka yeşil benmişim de siyah diyorlar oğlum, Doğukan sen misin?
Ben değilim oğlum. Yeşil olabilir yazdım.
Hey, ne alaka kanka?
Oğlum Yeşil Eymen.
Oğlum bak bir dakika bir dakika bak. Adam bak mavi reportluyor, siyah diyor, tamam mı? Ne alaka lan, ben değilim, hayır.
Aga.
Lan oğlum ne alaka?
Tamam.
Bak <laughs> neye güldüm biliyor musun? Bak Doğukan'ın gözünün önünde adamı öldürdüm.
Gördün işte onu.
<laughs> Bak ruhu duymadı. Sonra bana diyor ki senin rengin ne?
Acele etmem lazım. Geç kalıyorum, geç kalıyorum, geç kalıyorum. Ah. Kardeşim pardon.
Aa oğlum mal mısın?
İyi misin kardeşim?
Kardeşim adam akıllı sinir oğlum.
Vallahi bu.
<laughs>
<chuckles> Bak şimdi izle izle bak.
Allah çocuğa da malzeme çıkıyor.
Bak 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 şimdi. Bak şimdi izleyin. Ay.
Ya oğlum kafayı mı yediniz siz, ne yapıyorsunuz?
Karım karım beni bekliyor.
Aa.
Karım beni düştüm karıcığım.
<chuckles>
Oh
Kardeşim nereye gidiyorsun?
Ay.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Eğer ki beğenmişseniz videoya like atmayı, daha fazlası için de abone olmayı unutmayın. Doğukan ve Samet'in kanalında açıklamada bulabilirsiniz.
Adam. <chuckles>
Her neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Sen ne yapıyorsun?
Oğlum yerden kalkmıyor bu.
<laughs>
Kanka yerden 30 saniye kalkmadı bu.
<laughs>